Avukat Burak Sarı, hukuki süreçlerde müvekkillerine sağduyulu ve çözüm odaklı hizmet sunan bir hukuk uzmanıdır. Net iletişimi ve güven veren yaklaşımıyla tanınır. Şimdi kendisini daha yakından tanıyarak söyleşimize başlıyoruz.
Ben Avukat Burak Sarı, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Halihazırda İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisans eğitimime devam ediyorum. Özel hukukta özellikle iş hukuku ve kira hukuku üzerine çalışmalar yapıyorum. Bunun dışında şirket danışmanlıkları ve ticaret hukuku üzerine de çalışmalarımız var.
Ev sahibinin kendi oturması için kiracıyı çıkarması durumu.
Yani uygulamada genelde kira sözleşmelerinin bir yıllık süreli veya farklı sürelerle yapıldığını görüyoruz. Ama Türk Borçlar Kanunu uyarınca kiracı evden çıkmak istemediği sürece ev sahibinin 10 yılın sonuna kadar kiracıyı evden herhangi bir haklı gerekçe göstermeksizin çıkarma imkanı yok. Burada ev sahibinin sözleşmeye aykırılıktan veya ihtiyaç nedeniyle tahliye için yargı yollarına başvurması mümkün.
Yasal tahliye süreci.
Az önce de söylediğim gibi sözleşmeye aykırılık veya malikin veya yakınlarının ihtiyacı durumunda yargı yoluna başvurularak tahliye mümkün olabiliyor.
Kira zamına dikkat çekiyor.
Türk Borçlar Kanunu'nda yıllık kira artış oranı TÜFE'nin 12 aylık ortalamasıyla sınırlanmış. Sözleşme serbestisi gereğince kira sözleşmelerine artış koşulları koyulabiliyor. Ama bu artış koşullarının maksimum sınırı 12 aylık TÜFE ortalaması olabiliyor. Ev sahibinin 12 aylık TÜFE ortalamasından fazla zam istemesi halinde kiracılar TÜFE oranında 12 aylık TÜFE ortalaması oranında zam yaparak sözleşmeyi sürdürebilirler. Herhangi bir itirazda bulunmalarına gerek yoktur.
Kira tespit davaları.
Burada ev sahipleri mahkemeden kira bedelinin yeniden günümüz koşullarına göre, enflasyon oranlarına göre ve alım gücüne göre belirlenmesine karar verirler.
Ekranı başındaki izleyicilerimiz sizlere nerelerden ulaşabilirler?
Mail adresimden bana ulaşabilirler.
Burak Bey'e teşekkür ediyor, kendisinden son sözlerini alıyoruz.
Özellikle son zamanlarda kira ilişkisinden kaynaklanan uyuşmazlıklar çok arttı. Bunun önüne geçmek adına kira sözleşmesinin yapıldığı süreçte veya daha sonraki anlaşma ve dava süreçlerinde mutlaka bir avukatla çalışıp bu avukattan hukuki destek almalarını önerebilirim.